Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 1 vs 1, yani 1 vs 1'in ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Önceki bölümde abimle yapmıştım biliyorsunuz ki. Bu bölümde de arkadaşımla beraber yapacağız. 5 tane karakter belirledik. 5 karakter: Piper, Colt, Stu, Bea ve arkadaşlar Max. Bu 5 karakteri yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Neyse, istiyorsanız çok vakit kaybetmeden Piper vs'mize başlayalım. Arkadaşlar, Piper vs'mize başladık. Ben aslında bunda da arkadaşımın kazanacağını düşünüyorum yani. Benden daha az kupası var ama yani o çok yani bayağı oyunun bağımlısı falan yani. Neyse, bakalım bakalım neler olacak. Of, çok da başladı aga ya. Adam daha benim şey yapmama fırsat bırakmadan. Bu nasıl bir aim? Ne diyorsun? Aga beni dikliyor bu, hazırlık yapmış. Hazırlık yapmış aga. Adam beni direkt dikledi ilk baştan. Neyse, inşallah alırız aga. Aks olmasın. Çok iyi kurtulduk Aks'tan. Bir elimden geldiğince iyi oynamaya çalışacağım. Yani arkadaşlar daha konuşuyordum sizle, hemen aldı yani. Hiç vakit kaybetmeden aga. Aga. Oğlum bu nasıl vuruyor her şeyde? Şöyle çok iyi. İyi iyi iyi. Aks gelince iyi yani arkadaşlar benim için. Vuruş artı aks kombosu. Benim için iyi. Şöyle. Hipercan altı olmasına az kaldı. Şu an azıcık daha biz baskılı oynuyoruz arkadaşlar. Başta bir o kötü oynuyordu. Bak, çok iyi kaçtık. Aa, aga. Bunun eğimi neymiş böyle ya? Piper'la. Maşallah çok iyi oynuyor. Orada ne oldu? Ben nasıl ilkini hasar yedim? İlkinden çok hızlı hasar yedim. Aga. Beyler ezdi adam yani. Dediğim gibi yeneceğini düşünüyordum zaten. Herhalde o da video çıkacağı diye bayağı şey oldu arkadaşlar. Oğlum. Oğlum bu ne, her yerden bir mermi falan. Bir baskılı oynuyorduk. Onda da şöyle azıcık salarım ya. Azıcık salak aga, adam da azıcık mutlu olsun. Bir kere keseyim bari. Yeah. <laughs> Bari bir kere keseyim aga. Neyse. Piper'da o aldı arkadaşlar. Dediğim gibi Piper'da acayip kötüyüm ben. Yani abimle almış olabilirim ama yani bunda öyle o kadar kolay değil. Şimdi arkadaşlar Colt'la giriyoruz. Colt'la. Yani Colt'la da belki alabilirim. Belki alamam, bilmiyorum. Neyse, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Colt'la da girdik. Benim isteğim sadece arkadaşlar şey bu arada, yani 5-0 kaybetmemek. Yani kaybetsem bile bir 3'e 2 ya da en kötü 4'e 1. Yani azıcık böyle çok ezici kaybetmeyeyim. Yani belki Colt'la alabilirim arkadaşlar. Yani Colt'la iyi oynadığımı düşünüyorum.
Biliyorsunuz ben abimle vs atmıştım. Daha zor almıştım. Ben ondan bayağı uzun süre geçti. Adamın canı kaç? Kaç canı? 28. Delireceğim, adamın canı 28. Şöyle aks. Heh, çok iyi. Bir kere aldık. Yani abim oynadıktan sonra ben bayağı bir koltuğun şeyini geliştirdim arkadaşlar. Eğimidir, o sudur, bu sudur falan. Bu arada bence o da öyle çok kötü oynuyor değil. Oynamıyor değil yani. O da iyi oynuyor. Colt zor arkadaşlar. Özellikle 1 vs 1'lerde çok zor Colt. Şöyle. Agam. Canım azaldı ya. Hadi. Hadi Ahmet. Ya agam. Yapma ya. 4-2. Yine kaybediyoruz. Kaybetmeyeyim Colt'la ya lütfen. Hadi ya. Niye aksesuar kullanmıyor? O çok hızlı aldım ben. Nasıl aldım ben cidden? Bu arada o Pro Pass almış. O her şeye para yatırıyor bu arada. Dediğim gibi oyunun bağımlısı olduğu için adam. Azıcık dodge. Şöyle. Aga çok hızlı iki vuruş attı. Nasıl ya? 19 saniye kaldı. Yani 15 diyelim. Alırsak alacağız artık arkadaşlar bir kere daha. İnşallah. Hadi bakalım. Sakin. O beni almasın da agam. Hayır ya. Lan öyle vuruşum değildi. Bir saniye daha alsa. Ya. 3'e 2 kaybettik ya. Colt'ta da kaybettik aga. Şaka gibi ya. Colt'la da kaybettik ya. Neyse şimdi Stu'ya geçiyoruz arkadaşlar. Stu vs'mize. Ama ciddiyim ya. Colt'la çok hızlı yendi yani. Hiç beklemiyordum bu arada. Ama yani azıcık bekliyordum da aga. Eleman yani full çok şey yaptı ya. Neyse Stu vs'mize geçelim arkadaşlar. Yani Colt'la nasıl oldu gerçekten ben de bilmiyorum aga. Birkaç kere aldık sonra öldük falan. Belki bak var ya, ben Stu'yla alabilirim. Belki bak. Stu'yu yani Stu main'leri alıyorum ben arkadaşlar. Stu'yu bayağı şey olduğumu düşünüyorum. Mesela ben çoğu Stu main alıyorum bu arada. Ama ben de seninkini kırayım aga. Sen benimkini kırıyorsun da ben seninkini kırmıyor muyum? Yani Stu'yu alabilirim belki diye düşünüyorum. 2-1 yapabilirim skoru. Belki B'de veya Max'te alırsak 2-2 falan sona kalsa heyecanlı olur. Ne oldu la? Afik. Allah'ım. Aga böyle bir şeylik yok ya. Şerefsizlik. Adam AFK taklidi yaptı ya. Yapma aga, ben de şey yaptım şimdi 1 vs 1 yarıda mı kalacak falan diye. Şöyle. Bu arada daha fazla onunla video gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Like ve abone önemli. Hadi lan. Lan nasıl değdi? Allah'ım. Oğlum bunu da mı kaybedeceğiz? Bunu kaybetmeyek bari ya. Su kaybetmeyeyim aga. Suyu kaybedersem var ya. Psikolojim bozulur aga. 3'e 0 direkt o yenmiş oluyor 1 vs 1'i. Ben 1 vs 1'lerde kötüyüm ama yani dediğim gibi aga. Yani ben bu adamı yeneceğimi düşünmüyordum da Piper'la özellikle arkadaşlar bu kadar hızlı alacağını hiç düşünmemiştim. Piper'la bu kadar hızlı alacağını hiç düşünmemiştim yani sıfırdı. Piper'la bu kadar hızlı alacağını, Colt'la da böyleydi yani bu kadar basit alacağını falan. Hani bak Su'da bir rekabetli geçiyor, onda da önde şu an. Canımı doldurayım. İnşallah Stu'da alırım aga. Alamayacağız. Bak biliyorum alamayacağız aga ya. Delireceğim ya. Şöyle bir şans. Şöyle sinirlenme emojisi atıyorum. Colt'ta da Stu'da da kaybettik aga. 3'e 0 1 vs 1'i Carlo kazandı arkadaşlar. Yani 3'e 0 oldu arkadaşlar. Şimdi de B ile gireceğiz. Yani B ile alır mıyım bilmiyorum. Yani belki alırız. Sinirim çok bozuldu ama. Yani acayip bozuldu. 3'e 0 ne aga? 5'e 0 olursa var ya. O ya. Hadi bakalım. İnşallah alırız aga ya. Yani bir de alalım bari aga. 3'e 2 yapalım da harbi bir şey olsun yani. O B'yi pek oynamamış herhalde ya da pek bir şey yapmıyor herhalde. Gümüş ay direkt şeyde ne denir ona, bronz 1'de çünkü ama aga ona güvenmeyeceğiz işte. Ne kadar hızlı vurdu bak, bunu diyorum aga. Çok hızlı vuruyor adam. Bak yine AFK taklit yapıyor aga. Ya vuruşumu harcamak için yaptı onu, ben biliyorum. Ben seninkini harcayamıyor muyum aga? Bak bir de <laughs> hepsinde diyorum arkadaşlar biliyorum ama bir de <laughs> yine diyorum ki aga lütfen alayım ya. Bari bir tane alayım. 4'e 1 bitsin ya. Hiç eğimimi, şeyimi, vuruşumu falan, documu falan hiç şey yapamadım arkadaşlar yani. Ba ba ba. Ultiyi ben nasıl aldım da ilk?
O da ulti aldı. O herhalde 1 vs 1 yapmış arkadaşlar önceden. Çok iyi aldık, çok iyi aldık. Oh, 205 canla kurtulduk. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Aga bir maç kazanayım. Eleman hayvan gibi oynuyor ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi aldık. Ama ciddiyim aga, hayvan gibi oynuyor ya. Agresif oynuyor, çok güzel oynuyor. Yani ben 1 vs 1'leri hiç yapmadığım için arkadaşlar onlar yani bu kadar iyi oynadığını bilmiyordum. Yani çağırmasa mıydım acaba video için falan. Şöyle biz de bunu atalım. Şu an 4'e 1. Adam beni alırsa direkt öne geçiyor bu arada. Hadi. Hadi. Alalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Artık dönemez herhalde diye düşünüyorum. Evet. B'de aldık çok şükür arkadaşlar. B'de aldık çok şükür. Yani B'de aldık çok şükür ki yani bir VS'de de almış olalım. Yani. Bu arada Colt'la Stu'u başa baş geçti. B'de ben bayağı bir şey yaptım gibi geldi bana. Piper'da da o aldı gibi. Neyse. Şimdi de arkadaşlar son savaşçımız olan Max'e geçiyoruz. Yani Max'i kim alır hiçbir fikrim yok yani. Max'i o kadar iyi oynuyor muyum bilmiyorum yani. Şöyle yıldız güçlerimiz bunu bu mu olsun, bu mu olsun? Bu olsun aga. Hadi inşallah bunu kazanırız yani. 3'e 2 bitmiş olsun. Yani her türlü kaybedeceğiz zaten de. Hadi en kötü 3'e 2 bitsin diyorum. Ben onu diyorum yani. <laughs> Max'i bin miydi onu bilmiyorum bu arada. Hadi inşallah bak. Lütfen aga. Yani sizin önünüzde rezil oldum 3'e 0 falan. Ben de istemezdim rezil olmayı da aga, adam hayvan gibi oynuyormuş yani ne yapalım ki? Bak önceden 1 vs 1 yapsaymışız ve ben adamın oynayışını falan bilseymişim bu arada belki azıcık daha şey yapabilirmişim yani hazırlıklı olabilirmişim. Adamın şeyini hiç bilmiyorum. Neyse dediğim gibi 1 vs 1'lerde acayip kötüyüm aga. Adamın canı az. Adamın canı az da doldurdu mu? Yok yine doldurmadı aga. Şöyle vuralım. Adamın canına bak. Aga bu ne? Herkes az canla kurtuluyor ya. Aga gerçekten benim sinirim bozuldu bak. Normal maçlarda da öyle oluyor. Aga adam da full spray. <laughs> Anladık, Futu destekliyorsun ya. <laughs> Futu desteklediğini bu kadar belli ediyor peki. Adam herhalde videoda diye çok aga yani çok istiyordu videoda olmayı falan. Ben de dedim gel gel. Hadi üzülme gel.
Cana bak. Ya delireceğim ya. Aga bu can ne? Can ne Allah rızası için. Can ne, bak maçı kaybedersem var ya sinirlen deliririm bu arada, ciddiyim. Yani bence delirmekte mutluyum arkadaş. Yani haklıyım arkadaşlar bence. Hadi öl. Öl lan. Öl. Çok şükür ya. Bu arada adam beni kesmez inşallah. Adam beni keserse bittik bu arada. Yani bittik yani, adam beni keserse direkt şey bitiyor. O yüzden full hazırlıklıyım. Adam niye gelmiyor ya? Niye gelmiyor oğlum? Adam saldı değil mi? Bak ben kazanayım diye saldı. Bu da ayrı bir adamlık da. Yani ben kazanayım diye saldı ya da ben alamam diye düşünerek saldı. Ya da AFK mı kaldı? Yok. Hemen şöyle iyi oyunumuzu diyelim. Adam iyi oynadı. Kazandı. Yani o kazandı ve oyundan çıktı bu arada. Herhalde bir şey oldu. Ondan dolayı çıkması gerekti. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. 3'e 2 arkadaşım kazandı. Yani bilmiyorum nasıl olabilir. Çünkü belki 3 4'e 1 de olabilir ya da bilmiyorum. Ben o Max'i tam saymıyorum ama 3'e 2 diyorum. Neyse, benden bugünlük bu kadardı. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese görüşürüz. Bay bay.